Rüyaların Rehberi kanalından herkese merhaba. Bugün sizlere rüyada yatak görmek ne anlama gelir ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Rüyamın yorumuna geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bana destek vermeyi ve beğenmeyi sakın unutmayın. Sizlerin de merak ettiği rüya yorumları varsa Rüyaların Rehberi kanalında yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Evet, kısa bir hatırlatmanın ardından kaldığımız yerden konumuza devam edelim. Bazen dünya çok yorucu olur. O kalabalığın içindeki sessizlik, koşturmanın ortasındaki yalnızlık yavaş yavaş birikir. İnsanın ruhunda işte tam da böyle zamanlarda rüyamızda yatak görürüz. Rüyada gördüğünüz o yatak aslında sadece bir dinlenme yeri değil, senin kendine söylediğin sessiz bir cümledir. Biraz dur, biraz dinlen, ben buradayım der, değil mi? Eğer yatak düzenli, tertemizse bu içsel huzurunun artacağını, ruhunun şefkatle sarılacağını gösterir. Eğer yatak dağınıksa belki de bir şeylerin seni içten içe rahatsız ettiğini, kendine yeterince vakit ayırmadığını anlatıyordur. Kimi zaman bir yatakta tek başına olursun rüyanda. İşte o yalnızlık aslında dış dünyadan değil, kendi iç sesinde kuramadığın bir bağın yansımasıdır. Rüyadaki yatak senin iç dünyadaki en kırılgan ama en gerçek halini gösterir. Rüyada yatak görmenin ne anlamlar ifade ettiğini değişik başlıklar altında bakmaya ne dersiniz? Mesela rüyada yatakta yatmak nedir sorusunun cevabını bulalım mı? Evet, rüyada yatakta yatmak kişinin ruhsal ve fiziksel olarak dinlenme ihtiyacına, içsel huzur arayışına ya da bazı sorumluluklardan geçici olarak uzaklaşma isteğini işaret eder. Yatak rüya dilinde güven, mahremiyet, korunma ve bazen de içe dönme halidir. Bu nedenle bu rüya hem şifa hem de kaçış durumunu anlatır. Bu rüya sana dur ve kendine bak mesajı veriyor aslında. Belki de hayatının hızlı akışı içinde duygularını bastırıyor, yorgunluğunu fark etmiyor ya da kendine yeterince zaman ayırmıyorsun. Rüya seni biraz durmaya ve iç sesini dinlemeye çağırıyor. Hazır yeri gelmişken YouTube Rüyaların Rehberi kanalımda yer alan Rüyada Deniz Görmek videomun linkini buraya bırakıyorum, izleyebilirsiniz. İçsel huzurla ilgili daha fazla detaya ulaşabilirsiniz. Evet, kaldığımız yerden rüyanın yorumuna devam edelim. Yatakta yatmak zihinsel veya duygusal bir yorgunluktan sonra yeniden toparlanma isteğini de simgeler. Bu rüya iyileşme sürecinin başladığını ve kendine iyi davranman gerektiğini anlatır sana. Eğer rüyada yatarken bir huzursuzluk hissediyorsan bu durum bazı görev veya duygulardan kaçmak istediğini gösterir. Rüyada yatakta yalnız yatmak, iç dünyana dönmek ve kendini anlamak için bir fırsat arayışını sembolize eder. Yatak aynı zamanda güvenli bir alanı temsil eder. Eğer dış dünyada kendini tehdit altında hissediyorsan bu rüya bir savunma alanı yaratma ihtiyacını anlatır.
Evet, rüyada görülen yatağın detayları da elbette önemlidir ve rüyanın anlamına yön verecektir. Temiz ve düzenli bir yatakta yatıyorsan iç huzurun yerinde, kendini güvende hissediyorsun demektir. Bu rüya olumlu bir içsel dengenin de habercisidir. Dağınık ya da kirli bir yatakta yatıyorsan duygusal karmaşa, içsel huzursuzluk ya da çözülmemiş sorunlara işaret eder. Bir başkasıyla aynı yatakta yatıyorsan ilişkilere, yakınlığa ya da başkalarıyla paylaşıma dair mesajlar içerir. Yataktaki kişinin kim olduğu bu anlamı daha da derinleştirecektir elbette. Sonuç olarak rüyada yatakta yatmak bir durma, yenilenme ve belki de yüzleşme çağrısıdır. Hayatında hızlı akan olaylar arasında kendine biraz alan açman, bedeninin ve ruhunun sesine kulak vermen gerektiğini fısıldar. Bazen iyileşmek için sadece dinlenmek, nefes almak ve kalbini duymak yeterlidir. Unutma, yatakta tıpkı bir ayna gibi gerçek huzuru bulmak önce içindeki huzuru kabul etmekle başlar. Evet, yatakta uyumak rüyada görüldüğünde peki ne anlamlara karşılık gelir? İşte cevabı. Evet, yatakta uyumak her şeyin bittiği, tüm dünyanın dışarıda kaldığı, senin sadece huzur ve dinginlik aradığın andır. İşte rüyada yatakta uyumak bazen sadece fiziksel bir dinlenme değil, ruhsal bir kaçış anlamıdır. Hadi gelin şimdi bu rüyayı biraz daha derinlemesine inceleyelim. Eğer rüyanda rahatça uyuyorsan belki de içsel olarak kendini güven içinde hissediyorsundur. Bilinçaltın sana huzur bulmak için doğru yoldasın diyor. Bazen hayatın koşturmacasında insanın sadece uyumaya ihtiyacı vardır, değil mi? İşte bu rüya huzur içinde güvenli bir alanda olduğunu ve artık rahatlamaya başladığını gösterir. İçsel olarak kendini dinlendiriyor, tüm dış etkenlerden sıyrılıp yeniden başlamak için enerji topluyorsundur. Aman dikkat! Eğer rüyanın içinde uyurken huzursuzsan bu uyku sadece gerçek dünyadan kaçışın bir simgesidir. Rüyada yattığında uyurken başka birinin olduğunu görmek belki de hayatındaki bir kişinin senin içsel huzurunu etkilediğini gösteriyor demektir. Yatakta uyumak bazen en derin dinlenme haliyle gelirken bazen de bir kaçış halidir. Ama her rüya sana bir şey söylemeye çalışıyor. Huzuru nerede bulduğunu keşfet, kaçtığın şeyle yüzleş ve gerçekten dinlen. Evet, rüyada temiz yatakta uyumak ne demektir peki? Temiz yatak tıpkı içsel dünyanda yeni bir sayfa açmanızı bekleyen bir alandır. Bu rüya belki de yaşamındaki kirli düşünceleri, olumsuzlukları ve geçmişin yüklerini geride bırakıp ruhunu yeniden temizlemeye karar verdiğin bir dönemde olduğunu anlatır. Eğer rüyanda temiz bir yatakta uyuyorsan bu içsel dünyanda ferah bir alan yaratmaya başladığın anlamına gelir. Bu rüya aynı zamanda bir arınma ve ruhsal temizlik isteğinin de göstergesidir. Hayatında sana zarar veren ya da seni yoran bir şeyleri bırakmanın zamanı gelmiş demektir.
Evet, duygusal olarak yeniden doğmuş gibi hissedebilirsin. Eski yükleri ardında bırakmak, yeni bir yaşam alanı yaratmak için önemli bir işarettir. Ancak dikkat, eğer rüyanda temiz yatakta uyuyorsan ve hala huzursuzsan bu dışarıdan gelen bir etkiye karşı direnç gösterdiğinin işaretidir. Evet, temiz yatakta uyumak aslında senin içsel huzura kavuşma çabanı yansıtır. Her şeyin düzenli ve sakin olduğu bir alanda ruhunun dinlenmeye başladığının bir göstergesi demektir. Sırada rüyada boş yatak görmek var. Evet, rüyanın içinde boş bir yatakta uyumak genellikle yalnızlık, huzursuzluk ya da derin bir içsel boşluk hissi demektir. Bu rüya bazen hayatındaki bir kaybın, eksikliğin ya da ilişkilerde yaşadığın bir boşluğun ruhsal yansımasıdır. Yalnız uyumak gerçekte yalnızlık duygusunun seni etkilediğini gösteriyor demektir. Bilinçaltın bir şey eksik, bir yere ait değilim gibi bir mesaj verebilir sana. Ancak bu rüya bazen yalnızlığın getirdiği derin düşünce ve içsel farkındalık süreçlerini de simgeler. Eğer rüyanın içinde boş bir yatakta uyuyorsan belki de duygusal anlamda yalnız hissediyorsundur kendini. Hayatında bir boşluk var ve bu seni huzursuz ediyordur. Aynı zamanda bu rüya yalnızlıkla başa çıkma sürecinin de bir parçasıdır. Boş bir yatakta uyumak sana bir tür kendini yeniden keşfetme fırsatı sunuyor olabilir. Belki de hayatın seni yalnız bırakmadı. Sadece kendinle baş başa kalman gerektiği bir dönemde olabilirsin diyor. İşte bu rüya seni daha güçlü ve bağımsız bir şekilde içsel huzuruna ulaşmaya davet ediyor. Rüyada boş yatakta uyumak bazen de duygusal anlamda duygularını bastırmaya çalışma çabasıdır. Belki de bir ilişki ya da olay seni sıkıntıya sokuyor ama rüyan sana diyor ki bu yalnızlık seni daha güçlü kılacak. Evet, rüyada boş yatakta uyumak yalnızlıkla ve duygusal boşlukla bağlantılı olabilir ama aynı zamanda bir keşif ve içsel farkındalık süreci de taşır. Bazen insanın yalnız kaldığında gerçek gücünü ve içsel huzurunu bulduğunu anlatmak lazım. Boş bir yatakta uyumak yalnızlığın korkulacak bir şey olmadığını gösteren bir mesajdır. Bu rüya senin büyüme ve olgunlaşma sürecinin önemli bir parçasıdır. Evet, son olarak rüyada eski bir yatakta yatmak nedir? Evet, gelin şimdi anlamına birlikte bakalım. Eski bir yatakta uyumak ve yatmak bazen geçmişin etkisiyle bağlantılı bir rüyadır. Bu rüya hayatında hala devam eden eski bir duygusal bağ ya da hatıraya işaret eder. Bilinçaltın geçmişteki bir durumu ya da ilişkiyi hala taşıyor olabilir ve bu rüya seni geçmişte yaşadığın bir şeyle yüzleşmeye çağırıyor demektir. Eğer rüyanın içinde eski bir yatakta uyuyorsan belki de eski bir ilişkinin ya da unutulmamış bir dönemin seni hala etkilediğini hissediyorsundur.
Birçok insan geçmişin izlerini taşıyarak yaşar. Bazen de bunlar farkında olmadığımız şekilde rüyalarımıza yansır. Eski yatakta uyumak bir dönemle ilgili eksik kalmış duygular, hatıralar ya da bitmemiş iş anlamına gelir. Bilinçaltın sana geçmişte yaşadığın duygusal bağları hala taşıdığını hatırlatıyor bu rüyayla. Ancak eski yatak aynı zamanda bir değişim ve dönüşümün de habercisidir. Geçmişin hatıraları seni geçmişteki duygusal yüklerden arındıracak bir farkındalık getirebilir. Eski yatakta uyumak, geçmişte barış yapman gerektiğini ve artık onu serbest bırakmanın zamanının geldiğini de anlatır. Bazen geçmişin gölgeleri ruhsal olarak büyümemiz için önemli dersler sunar, değil mi? Ancak bu rüya aynı zamanda geçmişi bırakıp yeniliklere açık olmanın ve dönüşümün önemini anlatan bir çağrı da olabilir. Belki de geçmişin seni hala bağlıyor ama özgürleşme zamanı geldi. Evet, Rüyaların Rehberi kanalımda bugün sizlerle rüyada yatak görmek ne anlama gelir ayrıntılı bir şekilde ele aldık. Sizlerin de merak ettiği rüya yorumları varsa Rüyaların Rehberi kanalında yorumlarda bana ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Evet, unutmayın ki rüyalar kişiseldir ve her bireyin yaşamı farklıdır. Yaşam tecrübesiyle doğru orantılıdır. Bu nedenle rüya yorumları genel bir rehberlik sunar. Ancak herkesin rüyası farklı anlamlar taşır. Yeni rüya yorumlarında görüşmek üzere. Rüyalarınız bol olsun. Hoşça kalın.